Mecnun! Mecnun! Aa, yeni mi geldin sen?
Ha, çok mu geç oldu?
Yok, yok ya, salondan bir tıkırtı geldi de onu merak ettim. Ne yaptın sen? İyi misin, daha mı iyisin?
Ne yapayım baba ya? Kafam karışık biraz.
Gel bakalım gel, Aşık Efendi. Ne yaptın? Leyla'dan haber var mı?
Ya ne bileyim ya işte.
Ne?
Öf. Ya ne bileyim ben işte gittim böyle bunun yok mu arkadaşları, kız arkadaşları. Gittim onlara konuştum dedim. Var mı bir haber dedim. İyi mi Leyla dedim. Onlar dediler iyi dediler. Böyle bir bakmadılar yüzüme falan. Anlatıyorlar bir şeyi boş boş konuşmuyorlar da cevap da vermiyorlar tam olarak. Ya gıcık bu kızlar ya. Ya zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kızlar beni hiç sevmediler ya. Hiç sevmediler. Bunlar... Ya bu yüzden acaba duygusallaşmasam mı? Bilemiyorum yani sinirlerim çok harap oldu biliyor musun? Hep Arda'yı sevdiler. Sürekli Arda. Bunlar böyle Arda'nın peşinden gidiyor. Leyla'yı falan hep şişiren bunlar. Vallahi bütün gazı veren, bütün o fikirleri veren bu kızlar. Ben sana söyleyeyim. Vallahi.
Ne yapacağım peki?
Ne yapacağım artık? İş işten geçti. Olan olmuş yani. Zamanında yapacaktım yapacağımı. Şimdi ne yapayım artık? Bu, sevdiğin bir kız varsa onun arkadaşlarına gideceksin. Önden onları önce ayartacaksın.
Onu demiyor.
Ben bunlara bir kilo baklava alsaydım eğer onlara gidip böyle bir şey...
Mecnun, Mecnun, Mecnun bende kal Mecnun. Ben onu demiyorum. Şimdi diyorum ne yapacaksın? Şu durumda ne yapacaksın diyorum.
Ne yapayım? Kız gitti Amerika'ya. Amerika'ya mı gideyim?
Amerika'ya gitti tabii.
Gitme tabii.
Git tabii ya. Bak şimdi sen okulu bitiriyorsun değil mi?
Tabisi babacığım.
Babacığım. Hallerine bak. Bak hallerine bak.
Baba sen kendi dilini ısırdın ya. Bu kadar çirkinleşmeye gerek yok ki. Odakla, olaya odaklan. Bir şey anlatıyordun demin güzelce.
Okul. He.
Ha evet.
Şimdi sen okulu bitirdin, askere git. Bitiremezsen de gideceksin. Doğru mu?
Yani evet, o çok doğru.
Gideceksin, döneceksin. Annen uygun bulduğu bir kızla seni evlendirecek.
Ha.
Aslında annene kalsa onu beklemez. Şimdi, hemen şimdi evlendirir. Onun için ben sana diyorum ki ne yapacaksan şimdi yap. Yarın öbür gün yapmadığın şeyler yüzünden pişmanlık yaşama. Ha?
Çok net anlattım ama çok gayet iyi anladım ama ne yapabilirim ki, kız Amerika'ya gitti. Anladın? Amerika, Amerika. Dünyanın öteki tarafındaki Amerika.
Ya nedir senin bu kompleksin? Amerika, Amerika, dünyanın öbür tarafı. Ne Amerika, ne Amerika? Nedir Amerika?
Amerika, Amerika yani. Amerika is a big technological country.
Şimdi bak.
Sen İngilizce şive mi yaptın sen?
Baba Allah aşkına ben tam olarak ne yaptım bilmiyorum. Ne olur olaya bir odaklan ya.
Diyorum ki sen eğer Arizona çölüyle baş edemeyeceksen yemişim diyorum ben senin Mecnun'unu. Git ve o formanın hakkını ver Mecnun.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet.
Vallahi mi baba?
Evet.
Baba çok pis gaz verdin yemin ediyorum. Ve ben o gazı aldım. Çok pis aldım o gazı. Acaba şu an koşarak mı gitsem saat kaç?
İskender abi haklı Mecnun. Yani adam doğru söylüyor bir yerde.
Gördün mü?
Değil mi ya?
Bak Kamil bile bana katıldı. Kamil, ne yapıyorsun sen burada?
Ya İskender abi verin şu asayı alayım da gideyim artık ben ya.
Asay mı?
Ya şimdi asanın peşinde bu.
Niçin?
E ne için olacak? Canı dayak istediği için. Gel buraya gel. Gel alt döveceğim gel.